Ayda diğer telefonumuz hazırsa bağlayalım hemen. Tamam. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. İyi günler diyorum hepinize.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Benim şöyle iki sorum var daha doğrusu.
Dinleyelim.
Ben 22 yıllık evliyim.
Hı hı.
1,5 sene önce emekli oldum.
Hı hı.
Ve eşime güvendiğim için tabii ki bütün bu emekli paralarımı onun hesabına yatırdık. Bir ev alalım, bir yatırım yapalım diye. Fakat ben bunu zamanla öğrendim ki paramı bitirdiğini öğrendim.
Ay, emekli parası gitti.
Evet. Evet, gitti ve ben çok üzüldüm.
Ne yapmış?
Ve ben bunu her zaman sorduğumda hiçbir zaman öğrenemedim ne yaptığını. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz deyip kapadı. Tabii ben bunu bu şekilde bana davrandığı için psikolojim bozuldu. Ona karşı güvenim gitti. Yani sen bu parayı nereye harcadın bilemiyorum çünkü. Ve ben bu yüzden evimde tabii ki huzursuzluklar çıktı. Çıkınca da tabii ki ben bir kadın olarak bana anlat ki diyordum. Ben de sana kadınlık görevini yapayım. Anlatmazsam hiçbir şey yapmayacağım diye hep tehdit ederdim. Fakat hiçbir zaman da anlatmadı ne yaptığını ve parayı bitirdi. Ve ben bir senedir gerçekten inatlaştığım için eşimle beraber olmuyorum. Ve buna rağmen eşim çok rahat. Yani demiyor ki aa ben niye böyle bir şey yapıyorum? Bakın evliliğim sarsılıyor. Ve bu soru, yani bu yüzden çok üzgünüm. Hala da öğrenemedim. Birinci sorun bu, hani güvensizlikten dolayı. İkincisi de bundan sonra eşim sürekli mesela geceleri 3'te, 4'te, hafta sonları çok geç gelmeye başladı. Fakat bana diyor ki seni aldatmıyorum, aldatmıyorum. Peşine kimseyi takmıyorum, telefonla dinlemiyorum. Çünkü sevdiğim için eşime. Acaba bu aldatma nedeni midir? Ve ben ona soruyorum, bir evli erkeğin 3'lerde, 4'lerde hiçbir zaman dışarıda işi olamaz. Yani bir yerde bir arkadaşıyla hadi 40 yılda bir kahveye gidiyoruz diyor.
Peki nereden geliyormuş? Yani mesela gece 3'te gelirken.
İşte bir meyhane gibi bir yere gidiyoruz. Ocak başına gidiyoruz. Sonra saat 4'te geliyor işte arkadaşım.
Ay tamam ama haftanın bir günü gidiyor. Haftanın 4 günü mü? 5 günü mü? 7 günü mü gidiyor?
Hayır hayır, 4 günü çalışıyor ama cumartesi pazar sürekli bu şekilde dışarıda. Gece 4'te geliyor bazen, diyor ki işte arkadaşım hastalandı.
Hmm.
Yok.
Anladım.
Evet, hastalandı.
Hep bahanesi var yani. Hep bir bahanesi var.
Evet, evet, evet bir bahanesi var ve biz bir senedir inanın ilişkiye girmiyoruz.
Peki.
Ve bunu hala yani kendisine bir çaba göstermiyor ki ben bununla oturayım da ne yaptığımı ne ettiğimi anlatayım. Yani ne yapabilirim?
Yani çok özür dileyerek bir şey soracağım. Kadınlara yaş sorulmaz ama hani çünkü bir yerden şimdi uzmanımıza başka bir soru soracağım çünkü.
Evet. Tabii, tabii ki.
Kaç yaşındasınız ve eşiniz kaç yaşında?
Ben 46 yaşındayım.
46, genç.
Eşim de 40-45 yaşında.
Tamam.
Aramızda bir yaş var.
Yani hem parasal yönden çok bir darbe yemiş oldum. Hem de bu şekilde acaba erkeğin geç gelmesi aldatma nedeni midir?
Hı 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 hı.
Bunları çok öğrenmek istiyorum.
Peki.
Yuvamı da yıkmak istemiyorum. Peşine bir şey de takmak istemiyorum.
Haklısınız.
Hani kafamı bulandırmak istemiyorum çünkü bu tarz şeylerle.
Hı hı. Hı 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 hı. Peki soralım uzmanımıza.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir erkeğin cumartesi pazar dışarı çıkması, eve biraz da geç gelmesi, yani hani daha farklı saatlerde gelmesi aldatma sebebi midir?
%100 aldatmadır diyemem.
Tabii.
%100 aldatmadır diyemem. Çünkü bak bütün konu boyunca hanımefendi bir kadından ona bağlı bir izlenimden hiç bahsetmedi. Bence işiyle alakalı öyle hissettim ben, bir sıkıntı ve kaybedilen bir para var. Muhtemelen yaşadığı bir kriz var adamın. Ve bunu atlatabilmek için maalesef erkeklerde şöyle bir şey var Nur Viral. Atlatabilmek için kendini alkole, şuna buna ve kötü alışkanlıklara veren insanlar olabiliyor böyle durumlarda. Ve evden niye uzak duruyor özellikle? Çünkü konuşamıyor. Çünkü gelecek soru belli, cevap veremeyeceği soru belli. Kaçıyor bundan. Bu bir kaçış. İlla bunun altında başka bir kadın vardır diyemem. Çünkü bütün anlatımda bir kadının en ufak bir hissiyatını almadım. İşle ilgili kaybedilmiş bir para var ama çok kötü bir ihtimal daha var. O da kumar. Bak o çok karşıma çıkıyor benim.
Hmm.
Kumar oynuyor adam. Çok büyük paralar kaybediyor ve bunu atlatabilmek için kendini eğlenceye, işte arkadaşlarıyla işte içmeye falan gibi daha da kötü olaylara veriyor ve yüzleşmeden hep kaçıyor. Eve gitmiyor. Karısıyla birlikte, bak çok ciddi bir şey, çok genç yaştalar. Bir senedir birlikte olmuyoruz dedi. Ama adam diyecek ki niye yapmıyoruz bunu? Konu gelecek, konu belli. Adam onu konuşmamak için bunu da göze almış.
Tabii. Bir de şöyle bir şey var.
Sakladığı bir şey var.
Enteresan bir şekilde adamı cezalandırıyor.
Hı hı.
Aslında adamı cezalandırırken kendini de cezalandırıyor.
Hı hı. Tabii.
Evliliğini de cezalandırıyor.
Kendini neden cezalandırıyor biliyor musun? Parayı eşine verdiği için. Ben bu hatayı nasıl yaptım diyor aslında. Psikolojik olarak altyapısında o da var hanımefendide. Kendini de cezalandırıyor çünkü bir hata yaptığını düşünüyor orada. Oysa hata hanımefendinin değil, eşinin. O para nereye gitti? Nasıl sen böyle bir sorumsuzluk yaparsın?
Şimdi belki şey de diyebilir, yani ben niye kendimi cezalandırayım diye aklınızdan da geçebilir.
Yok, farkında değildir o ama insan yapar bunu.
Şöyle kendini cezalandırıyorsun. Yani burada her gelen uzman şunu ısrarla vurguluyor. İlişkide, evlilikte cinsellik çok önemli.
Hı hı.
Eğer cinselliğin yoksa evliliğin bitme noktasında.
Hı hı. Hı hı.
Bak yani ne olur bunu artık kulak ardı etmeyelim. Biz burada bu programda tabii saatimiz el verdiğince ve hani RTÜK kurallarına dayanarak ölçülü bir şekilde evlilikleri kurtarabilmek adına konuşulmayanları konuşuyoruz.
Bahsediyoruz. Doğru.
Cinsellik zaten bizim toplumumuzda bir tabu ama karı koca arasında bir vazgeçilmez.
Evet. Herkes ekran başından bir bakalım. Reklam oldu ya çünkü. Ama benim seyircim reklamda bile gitmiyor vallahi. Böyle bakıyoruz da reklamda bile gitmiyor.
Kesinlikle. Oradalar, oradalar.
Hepinizi çok seviyorum. Vallahi. Şimdi tabii hemen Adil'e soracağım. Adil'cim işte aradan 20 sene geçmiş, 15 sene geçmiş. Şu mangalı bir <laughs> harlayalım, ne yapalım yani gerçekten. Evliliklerimizi şöyle bir canlandıralım.
Közler vardır orada.
Bak en güzel şey mutlu bir yuvadan geçiyor. Evet. Yuvanda ağzının tadı varsa iş hayatındaki sorunlar bile hiç sana batmıyor.
Doğru. Çok doğru.
Anlatır mısın bize ne yapmak gerekir?
Şimdi evlilik bir süre sonra doğal olarak rutine biniyor. Bu rutinden çıkacak atraksiyonları benimsemeniz gerekir. Örneğin işte cinsel hayat, biraz önce reklam öncesi söyledik. Son derece önemli, evliliği, ilişkileri ayakta tutan cinsel yaşamdır. Her zaman şu örneği veririm. Bir masanın dört ayağı var diyelim. İki ayağı yarısı cinsel yaşamdır evlilikte. Cinsel yaşamı çok iyi olup anlaşamayan çiftler mesela uzun süre evli kalırlar. Ama cinsellik kötüyse kafalar anlaşsa bile boşanırlar. Cinsellik o kadar önemlidir. Çimentodur. İnsanları bir arada tutar. Mesela biz yatak odası dışında hiçbir şekilde cinsellik yaşamıyoruz diyenler. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Evinizde çok farklı mekanlar da vardır. Veya seyahatlerde veya farklı mekanlarda, farklı şehirlerde de cinselliğinizi seyahat halindeyken ayakta tutabilmelisiniz. Sadece hep rutin halde aynı şekilde cinselliği yaşayanlar, hiçbir fantaziye yer vermeyenler hiçbir şekilde rutinden çıkamazlar. Rutini bozmakla alakalı aslında konu. Farklı şeyler yaşamak, farklı şeyler denemekle alakalı. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Umutsuzluğa kapılmayın. Hani 30 sene sonrasında bile cinselliğini ayakta tutabilen çiftler var.
Yok artık.
Burada var var var. Bak var. Ama bir tane formülü var.
Bizi kandırıyorsun.
Ya nadir de olsa var. Ben karşılaştım. Ama tabii cinsel ayakta tutabilenler var.
30 sene ya, 30.
Nadir ama bak herkes yapabilir demiyorum. Ama bunun formülü şu. Fantazi. Tabii bunları konuşamıyoruz çünkü Türkiye'de tabular var cinsellik konusunda. Ama şununla çok fazla karşılaşıyorum. Mesela bazı kadınlar diyor evliyim 20 yıldır, herhangi bir fantazimi veya cinsellikle ilgili yapmak istediğim herhangi bir şeyi eşimle paylaşamadım. Neden? Çünkü eşim benimle ilgili kötü düşünebilir. Bir kadın evli olduğunda eşiyle